Her gün bir soruyla senleyim. Adam bize bir tane parabol vermiş. Diyor ki bu fonksiyonla bu fonksiyonun tepe noktaları arasındaki uzaklığı soruyor. İlk önce fx'in tepe noktasını bir bulalım. Şimdi burayı biraz daha anlamlı hale getirelim. Koordinat düzlemini usulca çiziyorum. Tepe noktamız 1'e eksi 4'müş. Hemen usulca işaretleyelim sırf daha iyi kavransın diye. Şöyle bir tepe noktamız varmış. Salladım parabolü şöyle bir şey olsun. Bu fx'in grafiği. Adam diyor ki f fonksiyonu x ekseninde bir birim sola ötele. Ben burayı bir birim sola ötelediğim zaman x'im 0 olacak. Y'sini de bir birim aşağı ötele. Burası da eksi 5 olacak. O halde yeni oluşan fonksiyonun grafiği şöyle bir şey olması lazım. Şuranın da eksi 5 olduğunu kabul edersek yine bir şeyler salladık. Bu fonksiyon için konuşursam fx fonksiyonuna göre x eksenini 3 birim sola ötele. Burayı 3 birim sola ötelediğim zaman eksi 2'den geçmesi gerekiyor. Y eksenini de eksi 1 birim aşağıya ötele. Yani burası ne oldu yine eksi 5 olması lazım. Usulca bununla çiziktirelim ki daha iyi kavransın. Burası eksi 2 olsun, burası eksi 5 olsun. Şöyle bir şey olması lazım. O halde tepe noktaları arasındaki mesafenin sadece bak burası geldiğini görebilirsin. Yani 2 birim olarak cevabı bulmuş oluruz. Ne yapıyorsun? Matematik öğrenmek isteyen arkadaşına bu videoyu gönderiyorsun. Daha fazlası için de takip ediyorsun.